Merhaba arkadaşlar. Bugün hep beraber semizotu yemeği yapacağız. Şimdi malzemeleri size tanıtayım. Evet, 2 kilo aldığımız semizotunu haşladık ve suyundan arındırdık. Şöyle göstereyim size semizotumu. 2 adet yumurta kullanacağım. 2 çorba kaşığı taze çökelek kullanacağım. Ve ocağa hemen aldığım 2 tepeleme kaşığı tereyağı kullanacağım. Şimdi hemen tereyağımızı eritip yumurtalarımızı içine kırıyoruz. Tereyağımı erittim. Şimdi yumurtalarımı içine kırıyorum. Yumurtalarımızı biraz pişireceğiz. Böyle yeterli. Şimdi semizotunu içine bırakıyorum. 2 çorba kaşığı kadar tepeleme taze çökeleğimi ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Tuzumuzu da ilave edelim. Buna isteğe bağlı sarımsak, dövülmüş sarımsak atabiliyoruz. Tamamen sizin damak zevkinize bağlı ama sorarsanız koyalım mı diye koyarsanız gerçekten inanılmaz bir lezzet katıyor. Ayrıca arkadaşlar bunu biliyorsunuz, semizotu omega 3 içeriyor. Lütfen çocuklarınıza bol bol yedirtin diyorum. Ve yine altını çizmek istiyorum. Çok hafif bir yemek olduğu için diyet yapanlar için gerçekten aşırı doyurucu, sağlıklı bir yemek tarifi. Eğer denerseniz yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Herkese afiyet olsun. Teşekkür ederim.